Videoya geçmeden evvel kısaca şundan bahsetmek istiyorum size. Şimdi ben önümüzdeki günlerde zaten bunun duyurusunu yapacağım. Hatta önümüzdeki pazartesi gününden itibaren buna başlamayı düşünüyoruz. Teknobura.net sayfasına mutlaka mutlaka girin ve bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman bazı haberlerin içinde size küçük küçük ipuçları vereceğiz. Şunu yapın, bunu yapın. Eğer şunu yaparsanız bunu kazanacaksınız diyeceğiz. Mutlaka mutlaka arkadaşlar teknobura.net'in bildirimlerini açın ve gelen haberleri okuyun. Çünkü çok güzel hediyeler sizlere verebileceğiz. Hadi şimdi gelin videoya başlayalım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün ilginç bir duyuruyla karşınızdayım. OPPO bugün bir basın bülteni gibi bir şey <laughs> gönderdi diyebiliriz ve şirket unvanını değiştirdiği belirtti. OPPO Türkiye olarak bildiğimiz şirket arkadaşlar bundan sonra MaxOne Telekomünikasyon olarak ifade edilecek. Böyle bir isim değişikliğine gittiğini belirtti. Şimdi tabii ki takdir edersiniz ki birçok insan soracak, abi niye ismini değiştirdi ki diyeceksiniz. Şimdi baktığınız zaman aslında bunun emarelerini biz teknobura.net'te bayağıdan beri paylaşıyoruz. Bunu söylüyoruz. Şimdi pazar yani çok ciddi anlamda yani böyle rekabetçi bir hale geldi ve Oppo'nun da altında Realme ve OnePlus gibi iki tane firma var ki şu anda ikisi de Türkiye'de dolu dizgin bir şekilde satış yapan firmalar. Özellikle OnePlus'ın önümüzdeki dönemde daha da fazla satış yapacağı ile ilgili de yine öngörüler var ve şöyle bir durum oluşmaya başladığını herhalde ben görüyorum. Yani pazarda OPPO resmen kendisiyle rekabet etmeye başladı. Bundan dolayı da aslında geçtiğimiz dönemde OnePlus 9 Pro'ya incelemesini yaptığımızda bundan aslında bahsetmiştik. Biliyorsunuz OnePlus 9 Pro Çin'de ColorOS yazılımıyla pazara sunulmuştu. Avrupa pazarı için OxygenOS devam ediyordu ama Çin'de dediğim gibi ColorOS'e geçiş yapmışlardı ve bu aslında OnePlus'ın yavaş yavaş OPPO ekosistemine doğru gireceğini gösteriyordu ve gelen bilgilere göre de Oppo'nun önümüzdeki günlerde OnePlus'ı tamamen bünyesine katması ile ilgili bir durum var. Aslında bakarsanız aynı durum Realme için de geçerli çünkü Realme de artık öyle bir firma haline geldi ki Oppo'nun altında olan bir firma gibi görünmüyor. Yani bugün mesela şu anda yeni telefonlarını tanıttı. Realme GT Explorer Master adında bir telefon tanıttı. Mesela Snapdragon 870 Yonga seti var. Şimdi baktığınız zaman Oppo'da böyle bir telefon yok. Yani Snapdragon 870 kullanan bir telefon yok Oppo'da. Ama dediğim gibi Realme çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor ve gerçekten de sektöre hemen kendisini adapte edebiliyor. Yani bu noktada birçok avantajı var Realme'nin ve Realme aslında bir tarafta da dediğim gibi Oppo'nun da resmen bir rakibi olduğu bir firma haline geldiğini görüyoruz. Görünen o ki bütün bu yapı tekrar birleşecek. Hatta biliyorsunuz Realme One UI arayüzü kullanılıyor. Bu Realme'nin de arayüzünden tekrar çıkıp yine onun da ColorOS'e geçiş yapması ile ilgili bazı söylentiler vardı ki bunları dediğim gibi teknobura.net adresinde paylaştık. Yani şöyle söyleyeceğim. OPPO MaxOne ismiyle yola devam ediyor ama bu MaxOne ismi anladığım kadarıyla tüm firmalarının birleşmesini sağlayacak bir isim halinde gibi görünüyor. Bununla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Bugün böyle bir bilgi geldi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İsim değişebilir ama kalite asla değişmeyecektir OPPO tarafında. Bundan adım kadar eminim. Önümüzdeki dönemde çok daha agresif telefonlarla markayı Türkiye'de görmek istiyoruz. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizlere seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.